Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Duş aldım hala üzgünüm ya.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kalmadığımız yerden zombi evreninde arkadaşlarla beraber yaşadığımız anları paylaşacağım. Aslında video çok uzundu. 6 saatlik bir kayıtmış. Yani ben siksen o 6 saati yüklemem. Onun yerine sahne keserek kısa bir video yapmayı tercih ederim dedim ve yaptım. Yaptım da!
Duş aldım hala üzgünüm ya.
Kaç kaç buradan kalabalıklaşıyor. Olsun.
Tava iyi çalıştı.
Yukarısı kalabalık.
Senin elinde oklava mı var?
Burası. Aynen. Neydi bunun adı ya? Merdane miydi? Neydi? <laughs>
Lan.
Oğlum öleceksiniz.
Yardıma gel lan.
Lan yok. Aa! Amına koyayım. Hayır ya.
Oğlum kaçsana.
Kaçamadım.
Kaç kaç.
<laughs> Kaç.
Ben ısırıldım abi.
Hayır.
Durun bir saniye. Üstümdeki her şeyi bıraktım.
Lan yer. <laughs> Lan lootlama, gelsene şuraya.
Lan
Amına koy. Oğlum bırakın bırakın. Isırılacağız. Samet kaç kaç. Ustam gelin gelin.
nereye?
Şu eve gidelim.
Aşağı mı?
Emirhan. Emirhan zombi oldun lan.
Aşağı mı gidelim?
Evet.
<laughs> Biraz.
Abi aşağı tarafa gidelim. Apartmanların bak şu tahta evlerin olduğu yere gidelim.
Abi
Babam aradı da game designerlık yapıyordu bana.
ya çok şirin.
Değil. Amık.
<laughs>
Kıramıyorum da şey de diyemiyorum. Baba sen işine baksana, emekliliğini yaşa da diyemiyorum. Yok diyor ya, bak hapisten kaçış oyunu var, onu yapın diyor.
<laughs>
<laughs>
Sinan abi.
Hı.
Sana şikayet edebilir miyim şeyi, Emirhan'ı?
Niye?
Niye?
Bu demin götelek aldı eline shotgun'ı. Tamam mı? Arkasında zombiler var, sıkı sıkı ilerliyor. Mermisi bitti, öldü. Silahlar da zombiyle beraber kaldı orada. Şimdi iki tane silahımız olabilirdi. Boş yere mermiler harcandı. Silahlar da gitti.
Aa tamam. Yani Emirhan yaptığı göteleklik de. Ben şey diyeceğim. Alptu biz o evin içindeyiz. Üstadım geldi.
Allah razı olsun.
Ben de oradayım.
<laughs> Hiç siklemedi.
Abi şey oğlum biz de zor durumdayız lan şu an Buğra.
Sıfır. Sıfır sikledi.
Ya Buğra, hiçbir şey lootlamadan Sinan abilere doğru gittim. Geldim. 3-4 tane zombi vardı dedim. Ben bunları <laughs> öldürürüm. Geldiğim gibi Sinan abilerin yanında öldüm.
Sıfır sikledi ya beni. Ulan Sinan abi alacağın olsun senin.
Ya üstadım biz de şu anda şey yapıyorum. Kontrolü ele almaya çalışıyorum Buğra.
Tamam tamam, ben anlayacağım, anladım.
O yeşiller var ya.
İşte onlar senin
<laughs> İşte beklediğim şey buydu.
Yeşillerin sağındaki direkt turuncu binadayız.
Kirli sargıyı değiştir Alptu bu arada. Ulan girdiğimiz evde kitap da yok. Bu orospu çocuğu hiçbir şey okumuyormuş.
Zaten kör cahiliniz var aranızda. O iş okumaz.
Kesin, kesin zengindir.
Kör, kör cahil hangimizdi?
Sen.
Ben sağırım bu arada sadece.
Oha, sağırlık mı aldın?
Evet, sadece
Sağlık aldım da.
Aynen ben de öyle aldım.
sağırlık aldım abi.
Ben kör cahil değilim ya.
<laughs>
<laughs>
Zır cahil.
Tamam. Biz bak sizi bekliyoruz. Biz beklerken sıkılıyor karakterler.
Kitap okuyun abi. Bulmaca çözün.
Oğlum kitap yok evde. Bir eve girdik. Cahilin birinin evine girdik. Kitap yok evde.
Sinan abi şu pompaya bas, pompaya sıkılma geçiyor.
Bende bir dergi var abi, onu okuyayım bari.
Çengel şeyi çöz ya. Çengel bulmaca.
Aynen. Bende gazete dergi falan var, onları okuyayım.
Aa aynen lan, bak onları oku.
Silahlarda mısınız?
Dur Alptuğ'a yancı olayım. Buradan tersten okuyamıyoruz mu ya?
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Evin ortasında niye pompa var?
Şu gazeteyi de
<laughs>
Pompa can sıkılmasın diye.
Hocam o pompayı bir kullanın ya.
Sinan abi önüne bir otur basayım abi. Sonra sen bana
Vay
Abi.
basarsın.
vay, Sinan abiye basayım mı?
Göt.
gazete kağıdından gazete kağıdından şapka yaptım okumak yerine.
Aa şapka yaptı lan. <laughs> Deli misin ustam sen?
Zır cahil olmadan emin misin abi?
<laughs>
Abi benim olduğum yerde depolar falan var. Tamam. Nerede olduğunuzu anladım ama. <laughs> Arkada ben ve arkadaşlarım geliyoruz.
Yani oğlum bak 30-40 kişiyle geliyorsun sen ya.
Abi ne yapayım?
Parti varmış dediler.
Aa, kendim oldu. Aynı saç.
Tuvaletin penceresini kapatın.
Tuvaletin penceresi mi açık?
Aa, Bura bura bura. Arkandayım, koş.
Tamam abi kapadım.
Kanka donun yok.
<laughs> Evet, böyle spawn oldu.
Gider misin buradan pis sapık? Ayrıca koşma koşma koşma.
Aa tekrar açıldı.
Kardeşim gel gel sana sarılayım kardeşim.
Hayır hayır koşma.
Yıkanayım abi var ya.
Yakan ne demek ya?
Pis sapık.
Tamam perdeyi de çektim.
Ya Bora.
Şurada bir yıkanayım abi.
Abi şunları da kapatıyorum.
Oğlum yanlış yere gidiyoruz lan.
Duş alın duş.
Nereye geliyorum?
Samet bu arada sen de gir duş al. Elbiselerin şey olsun,
Aa evet.
Ya bu tarafa, bu tarafa.
temizlensin.
Buradan.
Tamam.
Samet'le beraber duş alıyoruz.
Zombi gelmiş.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Alptuğ çok sıcak su.
Ama 20 metrekare.
Ah, tırmıkla şimdi mahvedeceğim ortalığı.
Adam elinde tırmıkla geliyor.
<laughs>
Ananın.
Aa içeride var. Açıyorum.
Şapkası çok iyi ya.
<laughs> Ya şey abi grubun delisi.
Açamıyorum lan kapıyı.
O mu ben mi? Ya bana öyle bir şapka yapalım mı? Donum olmasın şeyle gezeyim. Bak içeride zombi var. Zombi yok.
Ben.
Gerçi 4 kişi zombi sikebiliriz.
Bir şey olmaz, aç ya.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Bak ısırılacaksın.
Helal be ustam be.
Buğra.
Bu kim? Bu zombi mi? Ananı sikeyim, zombiymiş.
Samet kendini geliştiriyorsun.
Kanka çok bağırdım.
Aynen.
Çık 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 evden çık. Çık evden.
Dur
Ne oldu lan?
Çıktım evden.
kral. Kitap.
Lan zombi bastı.
Dur kitap bitsin.
<laughs> Kültürlü ama zombiye dönüşmüş bir Samet olacak şimdi.
<laughs>
Okumuş zombi olacak abisi.
Ya abi ne oluyor?
Lan bu ne?
Aa! Çizdin mi göt?
Of of.
Of.
Beyler ben yoruldum, öleceğim.
<laughs>
Ulan Emirhan. Grubun ağzına nasıl sıçılır? Şey ya hani.
Adamın çantası var.
Ve alamayacağız.
Evet alamayacağız ya. Silahımız olsa alırdık.
Sen silahı burada sıksan alarm gibi olur işte.
Beyler tren yaptım, geliyorum.
Oha tarla var lan.
Oo çok iyi.
Oğlum harbi buraya kurulmalıydık ya.
Oo süpermiş.
Tarla var, zırhlı ev var.
Beyler ben öldüm.
Öldün mü?
Bir şey değil mi? Buraya hala kurulabiliriz.
Evet. Arkamızda birileri kalmadı herhalde. Atlattık. Güzel. Güzel kaçış. Güzel. Başarılı. Hayır.
Dur geliyorum geliyorum.
Yani yok.
Aramızda enfeksiyonu olup ölme ihtimali olan var mı?
Benim var. Hadi şimdi ne yalan söyleyeyim. Ama gizliyorum yani, RP olsun.
Abi dur, varsa söyle. Testeresi olan varsa kolu moluysa keselim.
Öyle oluyor mu?
Oluyor mu lan öyle?
Hı hı. Oluyor oluyor.
<laughs> Ya nereye oluyor?
Oha. Değil mi?
Oluyor oğlum, testeresi olan varsa keselim kolu bacağıysa.
Buraya yalan deneyelim. Eğer ölürsen yani zaten kurtulacağız.
Abi direkt taşaklarımdan ısırıldım. Nasıl keseceksiniz taşaklarımı?
Oğlum hadım edeceğiz işte.
Taşlarını keseceğiz işte.
Hayır yani kasık bölgesinden ısırıldım. Komple alt tarafımı komple atmanız lazım.
Tamam keseceğiz işte.
<laughs>
Buğra ben taşırım seni. Keselim alt tarafı.
<laughs> Zombi apokalipste en faydalı şey. Benden aşağısı olmayan adam. Bu iyi haber.
Beyler, Alptu zombi olursa kafasına kim sıkacak?
<laughs>
Ben sıkı.
<laughs> Bunu artık çözmemiz lazım.
Doktorum ya. Aa.
Buğra peşimde 5 tane var.
Abi ya, acı içindeyim ya.
Usta.
Enfeksiyon kaptım şu an ya.
İnanılmaz.
Ya bu kadar hızlı ısırılmış olamam ya.
Sen de mi burada? Sen de burada doğdun?
Aman.
Ana.
<laughs>
Bu kadar hızlı ısırılmış
<laughs>
Ana.
olamam ya.
Ana.
Gene mi oğlum, ne çabuk ısırılıyorsunuz ya.
Yeter lan. <laughs> Yeter.
Ana.
Gel.
Ha, içeri girdi.
Gel lan.
<laughs>
Aradan girsek sessizce. Oradan değil lan, aşağıdan. Sessiz olun. Hem de çok sessiz. Ananı sikim, zombi bir sürü. <laughs>
Durun lan, beni bekleyin.
Beyler alırız alırız.
Heh, babayı alırız.
Aa, geliyor geliyor.
Tamam gelsinler. Açılın açılın.
Allah Allah. Çok çok zombi varmış.
Açılın açılın abi.
Abi arkamız doldu, arkamız.
Hani?
Ha.
Yukarıya bakın.
Haydi.
Ha oklavamın tadına bak orospu çocuğu ha.
Ha, merdane spor.
Geliyor geliyor. Ha yaşlı bunak. Ananı sik.
Öl! Helal. Nasıl vurduysam <laughs> anasının amına gitti.
Aa,
Ha?
aa.
Ha? Ha? Kankam ısırılma, kaç.
Ya abi kaçın.
Kaç. Ya niye ısırılıyorsun?
Neyse ısıramamış galiba lan, bir şey yazmıyor. Abi karnım acıkmış.
Vurun lan orospu çocuklarına. İşte budur be takım çalışması.
Hala var. Hala var.
Saat olmayan varsa alsın.
Anam Alptu bu sen değil misin oğlum?
Gel kardeşim gel. Gel.
<laughs>
Nasıl öldü ben de anlamadım ya.
Bu kim lan?
Heh.
Bu bizden biriydi.
Gel gel.
Alptu'ydu.
Oğlum Samet sen kaçamıyor musun?
Kaçamıyorum şu an. Alptu her yerime ısır.
Size arkadaşlar getirdim. Yeni arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi.
Ulan oklavam kırıldı amına
Rica ederim abi.
Oğlum.
koyayım.
Tamam, Alp'ı indirdim abi.
<laughs> Alptuğ'u bitirdim.
<laughs>
<laughs> Alptuğ ne diyorlar ya?
Beyler bu taraftan. Bak bu yürüyüşün adı horoz yürüyüşü. Horoz yürüyüşü.
Aa, harika.
Bak yürüyüş. Hadi bakalım.
Şimdi sol tarafımızda mor bir şey görünüyor. Kesin orada güzel bir loot var. Gitmeyi düşünür müsünüz?
Bakalım abi hemen.
Şimdi değil, ileriden solda.
Tamam.
Haritadan bir bakın isterseniz.
Üstadım haber ver durunca. Biz seni koruruz.
Weak stomach diyor.
<laughs>
Acaba o mu acıktırıyor?
Ulan adam fitness mi çalışıyor?
Bir dakika bir dakika boş durmuyor, görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Zombi solda zombi.
Oo, sağ
Bir sürü zombi. Abiler arkanızdan zombiler geliyor ama.
Benim kovboy şapkası var lan.
Şey desene. Yeehaw!
They always say yeehaw. Lan they never say how ye.
Kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç.
I'm fine.
Kıtlatmayın kendinizi.
Benim karakter bir vuramıyor ya.
Benimki de vuramıyor.
Sinan abi.
Ustam efendim.
Neredesin?
Şu anda 50 tane zombiyle kapışıyorum.
Lan!
Yapma ya.
Abi <laughs> nasıl yapıyorsunuz onu ya? Ya bir de elinde kürek var. Ustam nasıl oluyor, nasıl?
Kardeşim Rambo Sinan derler. Bak 50'si de peşimde, beni yakalayamıyorlar.
Tamam da niye liste peşinde?
Abi loot yapmamız lazım. Biz orada durdukça daha da geliyorlar. Hayır böyle bitemez. Hayır öldüm. Öldüm. Ah neyse abi bu son olsun. Yani başka bir gün tekrar oynarız.
Duş aldım hala üzgünüm ya.
Ananı.
Pari bila bari senden landen nando ya bari papa bari.